Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay ben de sinirlenince bir çirkin oluyorum yani <laughs> gerçekten yani.
<laughs> Yok hayır.
Yok,
Ama biz
Hoş geldiniz,
estağfurullah.
kızıyoruz böyle adamlara.
buyurun.
Hayırlı yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun.
Esra Ezmeci hocamı gerçekten çok seviyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Hepimiz çok seviyoruz onu.
Çok sağ olun.
Dünya tatlısı.
Ee, benim şöyle bir sorunum var hocam. Ee, benim şu anda çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Ee,
Heyecanınızı azaltalım. Evli miyiz?
yirmi altı senelik evliyim hocam.
Hı hı. Aldatılıyor musunuz?
yirmi altı senedir sürekli aldatıldım. Son bundan e, yedi sene önce eşim bir bayanla tanışmış. E, bayan da evliymiş. E, ona
yirmi altı yıldır kocanız sizi aynı kadınla mı farklı kadınlarla mı aldatıyor?
hayır, farklı farklı kadınlarla sürekli aldattı. E, ondan sonra e, altı sene önce de bir, bir yerde bir ev tutmuştu, bir dost hayatı yaşamış orada. Ondan sonra o dost hayatı yaşadığı kadın da e, iki sene önce onu eve getirdi, imam nikahı kıydı falan.
Ay sizin sizin
Nasıl yani? Sizin bulunduğunuz eve mi getirdi?
Evet. Ya biz e,
Yani bir, bir dakika anlamadım ya. Siz evlisiniz.
evet.
Siz evliyken kocanız başka bir kadın getiriyor eve.
Ben şöyle, evet. Benim e, eşim Hı hı.
Ona dini nikah kıyıyor.
Evet.
Ve siz aynı evde mi yaşamaya başlıyorsunuz?
Yok, ben gittim.
Hı.
Hı hı, ben gittim. E, şimdi ben size şöyle anlatayım. Biraz heyecanlıyım diye anlatamıyorum. Ben yirmi altı senelik evliyim. Sürekli aldatıldım, sürekli tartışma, sürekli kavga. Hani yapmasın, etmesin. E, evi de terk ettim, gittim ama e, biz doğulu olduğumuz için işte aile de verdikten sonra kızı bir daha geri istemiyor.
Ay
Peki bir soru sorabilir miyim? yirmi altı yıldır sizi aldatan bu adama niye katlandınız? Çok mu seviyorsunuz? Gidecek yeriniz olmadığı için mi?
Öncelikle e, altı tane çocuğum var benim.
altı tane.
Altı çocuk.
Allah bağışlasın.
Evet, gidecek yerim de yoktu.
Allah bağışlasın.
Allah, amin, Allah razı olsun.
Peki sizi...
Şu anda hani çocuklar için durdum, katlandım. Çoğu zaman da gittim. Aslında ailem işte çocuklar var falan, git olmaz falan dedi. Geri döndüm, geldim. Kendisi de hani geldi, özür diledi, yapmayacağım, etmeyeceğim. Hani çok şey yaptı. Tekrar tekrar devam etti. Tekrar tekrar devam etti.
Şimdi bu adam sizi evliliğinizin başından beri aldatıyor değil mi?
Evet. Ben on dört yaşında evli, evlendim. Bilmiyordum hiçbir şey zaten evlilik
Ay çok çocukken evlilik bunlar.
Ah.
konusunda.
Evet.
Aslında kucağında bebek olması gereken bir yerde, da elinde bebek olması gereken bir
Hı hı.
Gerçek bir evlilik yaşıyorlar.
yerde, oynaması gereken, sokakta oynaması gereken bir yerde kadın olmuş. Küçük gelin.
Evet.
Bu ülkenin var ya şu küçük gelinler kanayan yarasıdır.
Evet, şimdi çok. Şimdi kültürel olarak da zorluklarını tahmin edebiliyorum sizin için.
Ah ya yazık vallahi.
Boşanmak çok zor bazı kültürlerde. Özellikle aile baskısı çok yoğun yaşanıyor. Şimdi yine de gidebilmişsiniz o evden. Çok tebrik ediyorum sizi. Ben şu an şunu dediğinizi anlıyorum. Eşim o kadını geri gönderemiyor dediniz, değil mi?
Ee, gönderemiyorum hocam. Şimdi e, ben gönderdim falan diye beni çok kandırdı. Gitti dedi. E, ondan sonra işte e, bir öğrendim ki kadın hamile.
Aa!
Ay.
Evet. Ondan sonra e, kadının çocuğu oldu. Şimdi kadın ülkesine gitti bir süreliğine. E, çocuğa da bakacak kimse olmadığı için bana getirdi.
Yok artık.
Evet.
Çocuğa da siz mi bakıyorsunuz?
Şu anda ben bakıyorum ama e, çocuğun annesi geldikten sonra ben eşimle de konuştum. Ben bu evliliği bitiriyorum. Daha önce ben boşanma davası açtım zaten hani kadını eve getirdiği zaman.
Hı hı.
E, arada çocuklar vardı. Çocuklar şimdi hepsi okuyorlar, liseliler. Şu anda lisedeler çocuklar.
Peki o çocuk size ne diyor?
Ondan sonra
E, aynı evde yaşıyorsunuz. Ne söylüyor çocuk?
çocuklar çok, çok, çok küçük çocuklar, bir yaşında. Yeni bir yaşına girdi.
Yani yabancı uyruklu biriyle evlendi ve siz bakıyorsunuz şimdi çocuğuna.
Evet. Evet. Şu anda ben bakıyorum ama gelecekmiş. Hani gelsin dedim, alsın çocuğunu da seni de dedim. Hayatımdan çıkın gidin, bir daha da istemiyorum dedim. Hocam ben e, şunu söylemek istiyorum. Ben sizden önce, sizi tanımadan önce hiç doğru karar veremiyordum hiçbir şeye.
Ya.
Hani bir e, bitirsem mi, kalsam mı? Ben bir yerde artık hani sizi tanıdıktan sonra ne aileme ihtiyaç duyuyorum ne de etrafımda hiç kimseye ihtiyaç duymuyorum. Ben yapabilirim diyorum.
Çok mutlu oldum.
Ağlayacağım.
Ay çok sevindim.
Vallahi ağlayacağım.
Çok mutlu oldum. Yani şu anda da o yüzden kararınızı verdiniz ve güçlüsünüz, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle.
Çok mutlu oldum sizin için. Yani böyle bir şeye vesile olduysam sizi
Ben sizin kitaplarınızı da elimden geldiği kadar okumaya çalıştım. Ee, ilk kitabınızı okumadım. Hani üç, üç serisi var zaten. Ben iki tanesini okudum. Ee, Tuzlu Su çok iyi geldi bana. Enerjime çok iyi geldi. Kendimi çok iyi hissettim.
çok mutlu oldum.
Ee,
Kitap o zaman sizde olmayan kitabı hediye gönderelim mi size?
olur hocam.
Hı hı.
Kararı ben veririm var bende. Bir de kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. Süt lekesi var.
Oh, o zaman düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Şimdi tam yeni bir hayat için çok uygun.
Evet. Evet hocam. Ben size...
Kalkabilecek misin? Kendinde o gücü hissediyor musun?
Evet hocam hissediyorum. Ben sizi tanıdıktan sonra hissediyorum zaten.
Şu anda kaç yaşındasın? Ay bir şey söyleme, yemin ediyorum şu anda seninle konuşurken yüreğim acıyor.
Ay çok mutlu oldum.
Kaç yaşındasın?
otuz yedi.
Daha gencecik, ne kadar güzel bir hayat olacak ömründe yani.
Hocam bir de çirkin bir kadın da değilim. Hani fiziken olsun, yüz olsun, huy olsun hiçbir şey, hiçbir hani ne bileyim hiçbir sıkıntı.
Ama artık bir şey söyleyeceğim. Şunu ne olur kafamıza yerleştirelim mi? Bütün aldatan kadın, aldatılan kadınlar için. Siz çirkin, eksik, kusurlu olduğunuz için aldatılmıyorsunuz. Karşınızdaki adamın beyni kusurlu.
Evet. Bu hep karşıdakinin kişilik yapısıyla alakalı. O yüzden kendinizi hiç kötü hissetmeyin. İnanın siz kendinize değer verdiğiniz için çok daha değerli bir hayata, değer gören bir hayatta olacaksınız.
Yok.
Ben eminim buna.
Bana diyor ki sen hani bana önceleri işte sen beni bırakamazsın, gidemezsin falan işte seviyorsun, bırakmazsın gibisinden laf söylüyordu. Şimdi ben kararlı olunca bu aklı sana kim verdi diyor. Sen böyle değildin diyor.
Öyle olur.
Oh, çok iyi oldu ona.
Sana bu aklı kim verdi? Sen bu aklı nereden buldun? Tabii ki hocamdan haberi yok, bilmiyor. Benim takip ettiğimi.
<laughs>
Sence bu adam düzelir mi?
Çok iyi oldu.
Hayır hocam, düzelmez. yirmi altı sene boyunca düzelmedi.
Düzelmez.
Bu saatten sonra düzeleceğini zannetmiyorum. Ben düzelir diye çok bekledim. Ama benim artık ona ihtiyacım yok. Benim elim tutuyor, ayağım tutuyor. Girer bir işe çalışırım.
Oh.
Çocuklarım da büyüdü. Ee, kendi başımın çaresine bakarım.
Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Ne yapabiliriz senin için?
Ben bir e, aslında bir terapi görmek istiyorum ama e,
Ben, benden görmek ister misin terapi?
evet hocam ben zaten aradım da çok ücreti çok pahalıydı. <laughs> Ben şey yapamadım.
Ay, ben sana ücretsiz yardımcı olayım, olur mu?
Allah razı olsun hocam. Olur. Çok teşekkür ederim.
Ee, bir dost istersen de ben her zaman yanındayım.
Çok çok teşekkür ederim hocam.
Ne zaman konuşmaya ihtiyacın olur, bir dost sesi duymak istersen. Güçlü ol, olur mu?
Evet hocam.
Daha hayatının
Ya Nur da çok
Ben
baharındasın ve hiç kimsenin sana bu kadar eziyet etmesine izin verme.
üzüldü.
Yani hayat bize sunulan en güzel armağan. Varsın altı tane çocuğun olsun. Mutlaka Allah onların rızık, rızıklarını bir yerlerde saklıyordur. Sen on dört yaşında evlenmişsin, otuz altı yaşındasın. Hiç sevgi görmediğin bir adamdan. E, burada şöyle bir hata da yapıyoruz bak. Mesela ilişkinin en başından beri aldatıyor diyorsun beni. O adama altı tane çocuk vermişsin. Şimdi geriye dönüp baktığında yaptığın hata ne? Bizimle paylaşır mısın?
geriye dönüp baktığımda e, altı tane çocuk yapmak hataydı birincisi. İkincisi de yani en büyük hata küçük yaşta evlenmekti ama onda benim suçum yoktu.
Suçun yok. Hiçbirinde yok ki suçu.
O senin hatan değil ki. O senin anne babanın hatası. Bu toplumun hatası.
Hata. Kültürel olarak baskılanıyoruz.
Buna göz yuman kanunların hatası.
Şimdi oradaki kültürlerde kadının değerli olmadığı, kadının erkeğin egemenliği altında olması gerektiği öğretiliyor. O yüzden aslında size hem çocuk yaparken, sanki çocuk yaparsanız aileler de bunu öğretiyorlar. Evlilik düzelir. Çocuğunu yap, evlilik düzelir. Ama şöyle yap, evlilik düzelir. Evlilik çocukla falan düzelmiyor. Daha da kötü oluyor.
Eğer o adam düzelmeye niyeti yoksa hiçbir şey onu düzeltemez. Ama tabii ki siz kendi varlığınızı kanıtlarsanız, değerli olduğunuza inanırsanız karşı taraf bir şekilde sizin değerli olduğunuza inanmak zorunda kalıyor. Evet, şimdi çok zaman geçmiş ama bundan sonra daha otuz altı otuz yedi yaşındasınız. Hayat sizin için güzel şeyler getirecek.
Mesleğiniz var mı? Mesleğiniz? Alo.
Alo.
Mesleğiniz var mı?
E, mesleğim yok. Ev hanımıyım şu anda.
E, o da olur. Meslek de yeniden kazanılabilir. Siz e, ne dediniz, ne güzel söylediniz. Elim ayağım tutuyor. Onları da yaparız.
Önce şununla başlayalım o zaman. Sizi psikolojik olarak bir güçlendirelim. İnsan var ya, psikolojik olarak güçlü olduğu zaman karşısına dağlar çıksa umru olmuyor. Tamam mı? Sizi Esra Ezmeci'ye teslim ediyoruz. Önce Allah'a sonra ona. Esra.
Telefonunuzu bırakın. Ben sizi bekliyorum sizle görüşmek için.
Bir kızım daha sana geliyor.
Vallahi gelin. Bekliyorum sizi.
Çok teşekkürler. Öpüyorum. Allah Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Allah ayağına taş değdirmesin. O altı çocuğun rızkı mutlaka bir yerlerde gizlidir. Ama o altı çocuğun hatırına bile böyle bir adama katlanmaya değmez. Hep diyorum ya, adamlar ve kadınlar hayatımızda ne zaman değer kazanıyor? Aynı değeri bize gösterdiği zaman.
Bir de
Ben kocamdan aynı değeri görmüyorsam neden kalayım orada? Vallahi de billahi de kalmam.
aynen. Kimse kimseye de katlanmak zorunda değil.
Hiç de kalmam.
Katlanmak negatif bir kelime. İlişki birlikte mutlu olduğunuzda, birbirinize katkı sağladığınızda götürecek. Katlanmayın, katkı sağlayın. Gerçekten böyle. Yoksa ilişkinin ne anlamı var? Tek başına insan daha mutlu o zaman. Birbirinize katlı ve katkı ve mutluluk vermeniz lazım. Sevgi, sadakat vermeniz lazım.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Hayattan birlikte keyif almanız lazım.
on dört yaşında düşünebiliyor musun? Buradan anne babalara sesleniyorum. Ya siz ne vicdansızsınız. on dört yaşında bir çocuk daha kadınlığının farkında değil.
Çocuk ya, daha bizim çocuğumuz on üç yaşında çocuk diyoruz.
Daha çocuk ne olduğunu bilmiyor. Daha ne olduğunu bilmeden bir adamın koynunda buluyor kendini. on dört yaşındaki bir çocuk evlilikle, hayatla, çocukla nasıl başa çıkabilir?
İnşallah bunları da yıkacağız. Bu kültürel dinamikleri de yıkacağız.
Allah'ım sizin gibi anne babalar olmaz olsun inşallah. Bu toplumun kanayan yarası gerçekten bu yara, bu çocuk gelinler son bulmadığı sürece bizim hepimiz yüreğimizden yaralanmaya, ağlamaya, hüzünlenmeye devam edeceğiz.
İnşallah bizim böyle verdiğimiz farkındalıklarla inşallah değişecek.
İnşallah.